Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Silkroad Online Türkiye sunucularında Winter Event hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Silkroad Online Türkiye sunucularının ilk eventi. Bu eventimiz 3 aşamadan oluşuyor. İlk aşaması kastığımız slotlarda Snow Slave adında yaratıklar çıkıyor bir level. Bu yaratıkları kestikten sonra bize Snowflake adında böyle itemler veriyor. Bu itemleri etkinlik yöneticisi Event Sook'tan bu şekilde kırdırıyoruz. Kırdırdığımızda bize bir takım itemler veriyor. 8 degree Lucky Stone, 8 degree Study Stone verdi. Bunların 9 degrelerini de veriyor. Aynı zamanda Pandora Box ve Monster Scroll da veriyor. STR arttırıcı, int arttırıcı, işte fiziksel hasar artma, bir de bunun emilimi var. Defans şeyi. Vigor veriyor. Bunlar işimize yarayan şeyler. Mesela kasma slotlarında bu itemlar, bu kağıtlar, bunlar hep işimize yarıyor. Vigor işimize yarayan şeyler. İkinci aşamasına geldiğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi bir bar var. Bu barı böyle ya da bu şekilde kapatabilirsiniz görmek istemiyorsanız. Bu bar tüm serverdaki Snowflake toplama event diye yazıyor. Bu bar işte Snowflake, bunları topladığımızda, şeyleri kestiğimizde, slottaki Snow Slave'leri kestiğimizde bu bar doluyor. Bu bar dolduktan sonra tabi bunu bütün serverdaki herkes yapıyor. Her oyuncunun kestiği buraya yazılıyor. Arada belirli zamanlarda güncelleniyor bu. Bu bar dolduğu zaman bakın Snowflake toplama eventi %20 tecrübe ile %20 beceri tecrübe veriyor. %20 XP ticket'ta %20 SP ticket alıyorsunuz. Bu bar dolduğu zaman. Bu da çok önemli bir şey. Günde 3-4 kere doluyor, belki daha fazla. Server'a da göre değişebilir, kalabalık oranına göre. Çünkü herkesin kesmesi gereken bir şey. Herkes kestiği zaman doluyor. Onun dışında ikinci aşama ile ilgili herhangi başka bir bilgi yok. Üçüncü aşamaya geldiğimiz zaman da üçüncü aşamada ilk önce 5 tane event mobu atıyor, unique atıyor. O unique'lerin çıkış zamanlarını bilmiyorum. Ya bu bar dolduğu zaman atıyor veya herhangi bir zamanda atıyor. Konu hakkında benim bilgim yok. Bilgisi olan varsa beni bilgilendirirse teşekkür ederim.
5 tane White Knight atıyor. O 5 tane White Knight kesildikten sonra Prenses Mayne atıyor. O da kesildi mi 3. aşaması bitiyor event'ın. O event'ın özelliği ise, yani 3. aşamanın özelliği ise içlerinden yine item düşüyor. Sos, Moon, belki de Sun dropları var. Hiç görmedim, hiç kesmedim yani. Bu serverda hiç kesmedim. Bu Winter Event'imiz böyle arkadaşlar. Benim söylemediğim, atlamadığım bir şey varsa beni bilgilendirirseniz sevinirim. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi oyunlar.